Kısacası en acil bir şekilde bir yemek boykotu örgütlemeliyiz arkadaşlar. Çünkü yemeklerimiz hem temiz değildir hem de pahalıdır. Bu derneğimize sempatiyi de arttırır.
Bence daha önemli sorunlarımız var arkadaşlar. Üniversiteler paralı hale getiriliyor. Buna karşı bir şeyler yapmak daha doğru olacaktır. Neden 6 Kasım boykotu başarılı olmadı? Bugün oturup bunu konuşmamız lazım. Bence dernek yeterli örgütlenmeyi sağlayamadı. En sıradan bir boykotu bile örgütleyemiyoruz. Öte yandan oligarşi tüm gücüyle halkın üstüne gelmekte, devrimciler yargısız infazlarla katledilmektedir. Senin haberin var mı bundan?
Arkadaşım, dernek öncelikle öğrencilerin sorunlarıyla ilgilenmelidir. Burada fraksiyonların derneğe yaklaşımı mutlaka eleştirilmelidir. Bütün fraksiyonlar kendi örgütsel ihtiyaçları doğrultusunda derneğe yaklaşmaktadır. Örneğin yurtseverler derneğe demokratik akademik mücadele çerçevesinde değil, sadece kendi örgütsel çıkarları doğrultusunda yaklaşıyor. Bütün örgütler de böyle yapıyor. Bu mutlaka eleştirilmelidir.
Ne yapalım? Biz de sizin gibi çatal kaşıkla mı uğraşalım? İşçi sınıfı ezilirken, devrimciler öldürülürken, üniversiteler hapishaneye çevrilirken biz de sizin gibi karnımızla mı uğraşalım?
Siz önce kendi aç karnınızı doyurun da sonra işçi sınıfını kurtarın.
Sizin gibi reformist olacağımıza aç kalırız daha iyi.
Aa, arkadaşım demagoji yapıyorsun.
Ne demagojisinden
Ne çatalı, ne bıçağı, ne kaşığı, ne çatalı, ne bıçağı, ne kaşığı.
Kaşıkçı.
Keşke konuşsaydın.
Ben de senden bekledim.
Derneğe yaklaşımımıza ilişkin eleştiriye cevap vermek iyi olur diyor.
Ya boş ver. Dünya üniversiteden ibaret sanıyor bunlar. Sistem de öyle istiyor zaten. Denizleri neden astılar? Çünkü üniversiteye sığmadılar.
Ama onlar gerçekten üniversiteyi doldurdukları için sığmadılar.